Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ceren'le gratis alışverişimizi açacağız ve size göstereceğiz.
Birbirimizin gratis alışverişini zorbalıyoruz.
Evet. Çok fazla zorbalayamam. Kanka seni kıramam.
Kanka kırılmayacağız. Zorbalayacağız birbirimizi yani. Bundan kırılacaksak ben taksi çağır bana.
Tamam. Tamam, şurada en zor hareket bence sen yapmadan kendime yapayım. İki poşet var ama bunun yarısı Ceren'in. Sığmadı. Ceren'in poşetine ben biraz yardımcı oldum ama Ceren fazla görünsün diye ıslak mendil falan almış, peçete almış.
Sığmadı. Ya çok tatlı.
Değil mi?
Ben de bayağı bir şeyler almışım.
Bunlar Ceren'in, bunlar benim. Şimdi sırayla açalım diyorum. Sence Ceren?
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Birincisi arkadaşlar yüzümüzü havluya silmiyoruz. Peçete alıyoruz, peçeteye siliyoruz.
Kesin. Evet. Kesinlikle. Ben öyle yapıyorum bu arada.
Ben bir şey...
Ceren bana banyo hazırlamış. Misafir banyosu. Banyoya bundan koymuş. Çok pahalı yüz yıkama jelleri falan koymuş yani.
Kanka böyle şeyler söyleme tabii ki koydu. Kanka.
Yani misafir banyosunu onu kullanıyorsa kendine kullanıyor.
Hani şüphesi.
Bakacağız.
<laughs> Bakacağım.
Şüpheli. Onu bir karıştıracağım.
Kanka kendi de bunu kullanıyorum. Mesela banyosunda bu var. Mesela banyosunda bunun şampuanı var. Kendi de bunu kullanıyorum.
Evet. Ben de bunun mor şampuanı var. Ay mor şampuan, mor maskesi var. Hem yumuşatıyor hem de şey.
Maskesi yok. <laughs>
Aa. <laughs> Yok yok, işe yarıyor gerçekten bunun mor maskesi.
Tabii ki canım. Arkadaşlar Cifi 39 liraya buldum. Kanka hemen almalıydım bak.
Evet ya gerçekten. Airfryer'daki hiçbir şekilde yani hiçbir şekilde çözemiyordum. Oradaki yağ, bunu sıktım, beklettim ve gitti ya, yok öyle bir şey.
Öyle diyor. Kanka ben tamam.
Ultra yağ çözücü kanka, bunu ben ne yapsam ne yapsam diyordum yani artık kazıyacağım yani airfryer'in içinde yağ böyle atacağım çöpe yani.
Atacağım kaldır.
Sinir. Cengiz dedi ki bunu al dedi. Biliyormuş kanka.
Biliyor.
En iyisi hangisi sence dedim, bu dedi vallahi aldım sürdüm.
Mis. Peki bunu Cengiz'e sorman hani kocana.
Mis sıfır gibi.
İşte böyle de temiz koca.
Evet böyle anlarda yardım ediyor. Böyle anlarda.
Ha tabii ki böyle anlar.
Böyle anlarda. <laughs>
Kanka çıkartır mısın? Neden saklıyorsun sır gibi? Devlet sırrı yani kanka Pervin'in hangi sırrını saklıyorsun orada?
Aa, çıkartıyorum.
Anlamıyorum şu an. Bunu neden aldın? Ben anlamadım orada neden aldığını.
Kanka bu Elif'te vardı, kardeşimde yani. Annemlerle bir gün banyo yaparken böyle yapayım dedim. Kanka çok rahatlatıcı bir şey biliyorsundur zaten. Aa.
Kanka geçen Ali bana onu alalım sana gel dedi. Gratisteydik. Ne bu be dedim.
Denedin mi peki?
Ne diyor bu be dedim.
Tamam bunu benim yarın akşam dene.
Tamam.
Kanka çok güzel bir şey. Ben bunu denedim ya, o günden beri alacağım alacağım. O gün dediğim bu arada ne zaman biliyor musun? Öykü yeni doğum yapmıştım. 2 yıl önce.
2 yıl önce yani.
Denedim anca.
Yani 5 liraydı muhtemelen. Sen 35 lira falan verdin. Hani.
Bu arada evet kesin 10 lira aldıydı yani, ona eminim.
Kanka presteni çıkart. Herkes anasının zengin olduğunu çıkart. Bugün sana peeling yapacağım. Bunu deneyeceğiz değil mi? Hani onda tamam onda.
Deneyeceğiz. Bu da toniği bu arada.
Ben bu arada bunun hiç açık halini görmedim. Açabilir miyiz? Tamam, sen onları aç ve gösterirken ben onu
Açabiliriz tabii ki de. Ha, bu arada ben bunları ilk defa görmemiş gibi alayım, hepsinin ne olduğunu kullanıyorum yani düzenli olarak. Bu arada Ceren'de de var hepsi.
Bir şey diyeceğim. Kanka çok ucuzdu çok.
Çok bedavadan biraz pahalıya aldık bunları biz.
Hani evde 2 tane olsa da üçüncü de stok dursun diye alınacak bir paraydı.
Evet. Arbutinli serumu. Yağlı ciltlere çalınan yüz yıkama jeli. Ben bu arada yıkama jeli aldım değil mi? Bunun aynı buna benzer bir pakette bir de yağ bazlı makyaj temizleyicisi var, o sandım.
Makyaj temizliği.
Ama onu da almak istiyordum aslında biliyor musun? Ama yoktu orada.
Evet aynen.
Bu da yine yağlı ciltler için toniği. Hyaluronik asit.
İşte.
Bu da serumu. Biraz daha açarsam bitiyor çünkü benim burada video. Ben gidiyorum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ev kadınıyım. Evimin kadınıyım. Anladınız mı? O yüzden ben ev şeyleri de aldım. Ev eşyaları, malzemeleri almak zorundaydım. Hani duş jeli almak zorundaydım. Ali'nin rafine zevki, Listerine almak zorundaydım. Hani Çöp poşeti. Şimdi Ali'nin bir tane daha rafine zevki var. Kronoplast vanilya kokulu çöp poşeti alıyor. 150 lira mı ne kanka? Çok gıcık oluyorum, bu 34 lira.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada bu da zorbalarım seni.
Zorbala kanka.
Zorbalarım, 15 liraya alıyorum.
Ben de 15 falan aldım. 35 dediğime bakmayın, çok ucuz. Yani Kronoplast'la karşılaştığında bedava gibi bir şey.
15'ti işte, aynen öyle. Ben bu arada bu da benim rafine zevkim kanka. İlla ki ipli çöp poşeti olacak.
Ali'ye aldım. Benimki biliyorsunuz ki pembe ve şarjlı.
İşte bu arada heyecanlıyım. Bu çok istediğim bir şeydi ve hani serum fiyatına falan aldım, inanılmaz.
Kanka bu dünyanın...
Ay bu ne?
<clears throat> Kanka bu ne?
Kanka. Bilmiyorum.
Ölçek o.
Ölçek.
Ölçek. Bunu bana ağır gelir. Protez tırnak yapınca kızlar. Kutu içerisinde yer alan ahşap ölçek yardımıyla bir ölçek tuzu avuç içine alın ve yeterli miktarda suyla hafif köpüğe dönüşene kadar karıştırın. Köpüğü meydan cildinize uygulayın. Uygulamadan sonra bol ahşap ölçekte su... Kanka o ahşap ölçeği suyla temas ettirmeyecek misin?
Hı hı. Hı hı, tabii tabii.
Bu arada gelmiş geçmiş en iyi deodoranttır. En iyi. Aksini iddia etmeyin. Lütfen. Hani edenle arayı açarım. Gerçekten inanılmaz bir şey. Ben Antalya'da yaşıyorum arkadaşlar. Antalya sıcağı yani terlemiyor insanlar burada. Eriyor. Anladınız mı? Ve inanılmazdı. Gerçekten bütün bir yaz hani bunu kullandım diyebilirim. Liquid markasının şöyle dudak kalemlerini bulduk.
<laughs>
Dudak kalemine ihtiyacımız vardı. Onu aldık.
Evet.
Ya kanka bak. Çıkartır mısın?
Bu arada ben de aldım.
Aa öyleli evet. Hem de tabii ki sonra.
Ben de aldım ama biri Ceren'le aynı renk ama tamamen tesadüf elimize almışız. Biri de kırmızı.
Bak Colgate'in çay kahve için olan da tabii asansör.
Tıpta asansörlü mü bunlar?
Asansör olduğu için 20 lira daha fazla verdik. Onu fark etmedim.
Doğru doğru.
Zengin olunca insan fark etmiyor.
Çoğunlukla bunu kullanıyorum yani.
Çay kahve içenler için falan.
Çay ve sigara. Çay, kahve.
Çay kahve tütün ürünleri içenler için çok güzel oluyor.
Evet.
Bu arada senin dişlerin falan gayet güzel beyaz. Kanka seninkiler Allah vergisi kanka benimkiler hani.
Evet, Allah vergisi beyaz. Ama düzenli fırçalıyorum.
Kanka fırçalayacaksın tabii ki. Kimse sana alkış tutamaz bu yüzden. Normali bu. Dişlerinizi fırçalayın arkadaşlar. Hani nasıl zorbalıyorum ama. Kanka benim içimden, ama benim içimden çok güzel zorbalıyorsun.
Ama şu an yanlış yerden zorbaladın. Fırçalıyorum ve beyaz fırçalıyor da beyaz olmayanlar da var.
Aa öyleli doğru söylüyorsun. Haklısın.
Ay bir şey diyeyim yani ya, neyse marka kötülemek istemiyorum da hani.
Ha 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 ha.
Kokusuna bakmak istedim. Bakabilir miyim kanka?
Kanka bak. Senin banyona koyacağım onu zaten. İnşallah seversin.
Kanka. Bir hafta Ceren'lerdeyim. Yarın gidiyorum ve Ceren duş şeyi koymaya karar verdi. Duş jeli koymaya.
Kanka vardı koydum. L'Oreal'da marka koydum. En iyi dünyanın markasını koydum sana. Dünyanın en iyi markasını koydum oraya.
Küçükler mi? Kanka duruyor muydu onlar?
Evet. Gel ben açıkladım da bir şey falan diye.
Bu arada bu deodorant güzel mi ve alüminyum içeriyor mu?
Rolon o.
Tam deodorant kanka.
İçermiyor. Kanka bu deodorant değil, rolon.
Kanka deodorant işte ne? Rolon demek ne demek kanka? Rolon yani yuvarlak başlı olan bir alet demek rolon.
Evet, deodorantı nerede bunun?
Bu deodorant arkadaşlar.
Hayır, deodorant.
Stick deodorant var, rolon deodorant var, sprey deodorant var. Zorbalarım.
Nerede benim deodorantım lan?
Arkadaşlar bu sprey deodorant, bu rolon deodorant.
Bak. Bak kanka üzerinde ne yazıyor?
Ne yazıyor kanka?
Rolon.
Tamam kanka, bunda ne yazıyor?
Antiperspirant.
Kanka.
Ha, deodorant.
Kanka bu ne peki? Bu ne için kullanıyorsun?
Anlıyor musun? Kanka rolon.
Ne için kullanıyorsun kanka?
Duş jellerinin hani arkadaşlar hani beni zorbalamayın benim duş jellerimde.
Kanka bak gel gel gel. Bak ne yazıyor? Nivea'nın en güçlü anti perspirant rolonu, perspirant spreyi. Ben duştan sonra rolon deodorant kullanıyorum. Gün içinde de sprey deodorant kullanıyorum. Bunların hepsi deodoranttır.
Ben şey soracaktım. Alüminyum içeriyor mu?
Vallahi gerçekten Bulgaristan'ın köyünden gelmişsin burada bak hani beni sinirlendiriyorsun.
Bulgaristan'ın köyünden.
<laughs> Bunlar alüminyum içermiyor kanka. İçermemesi zaten pro şey yani. Bunu oha falan yapıyor.
Kanka. Alüminyum içeriyor.
İçeriyor kanka.
<laughs> Alüminyum.
Alüminyum içeriyor.
Kanka alüminyum içeriyor. Bu arada size çok komik bir şey anlatacağım. Hayatım boyunca kullandığım bir deodorant markası var ve sıfır koku yapıyordu. Bunlardan biri değil. Ben hayatıma onunla devam ediyordum. Mutluydum.
Ne o?
Fa.
Kanka Ferhunde'nin saten gömleklerin üzerine sıktığı deodorant.
Tamam ama sıfır koku.
Hani
Kanka Fa'nın pembe renk olan rolon deodorantı yani. Kullanıyorum, sıfır koku. Sonra baktım ki içinde alüminyum var.
olmayanı araştırdın.
Kanka olmayanı araştırdım. Olmayanı araştırdığımdan beri olmayanı kullanıyorum ama kokuyu engellemiyor kanka.
Olmayan ne? Ne?
Olmayan emotion bir tek. Kanka hepsinde var.
Emotion duygusal hani anladın mı?
Kanka Nivea, Fa, ben çok memnunum Fa'dan bu arada. Rexona, Nivea hepsinde alüminyum var arkadaşlar ve tedirgin oluyorum yani. Alüminyum bence kokuyu tutan şeymiş.
Evet kanka.
Alüminyum deodorant kullanmayın arkadaşlar.
Hani
Bütün hayatınızdaki kötülükleri çıkarttıysanız belki.
tamam belki hani köy yaşamına geçmişsiniz.
<laughs> Belki.
O zaman da kokmazsınız zaten hayatınızdaki bütün kötülükleri çıkarttığınız için.
Kokmazsınız zaten. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tütün yok, alkol yok, o yok, bu yok, stres. Zaten kokmazsınız hani.
Bu arada sonrasında Cengiz beni zorbalamaya başladı.
Ne için?
Kokuyorum diye.
Kokuyor. <laughs>
Ve diyor ki hani her şey göze al ve alüminyumlu deodorant kullan Pervin.
Hani
Sanki her şeyi dört dört mü yapıyorsun? Tek sorun bu mu yani dedi.
bir yerden tutmaya çalışıyor Pervin.
Git dedi Rexona'dan başka kullanma bundan sonra. Ne iyiyse onu al dedi yani ve öyle devam edelim dedi ilişkimize.
<laughs>
<laughs> O gün bugündür ben Rexona kullanıyorum.
Alüminyumlu.
Evet.
Hayata devam ediyorsun.
Hayatıma devam ediyorum. İnşallah bir sorun olmaz.
Olacağını sanmıyorum. Bana bir şey olmadı bilmiyorum. Ali daha kötüsünü yapıyor. Yani pudralı kullanıyor. Arkadaşlar böyle bir, bu arada ne zamandır bunu almak istiyordum.
Kokuyor.
Bu Flormar'ın Brow Up işte yok highlighter, aydınlatıcı falan filan göz bilmem nesi, tamam mı? Bunu deneyeceğiz birazdan.
Bana alırken göstermeden sürpriz oluyor.
Hadi hayır ama gösterme. Ne zamandır istiyorum falan 99 lira.
Ne kadar aldın?
Anneme boya aldım arkadaşlar. Bu annemin. Bunlar Ali'nin. Hani ben evimi anneme ve aileme düşünmek zorundayım.
Evimin kadınıyım.
Ben evimin ve ailemin kadınıyım ben.
Arkadaşlar ben şu an seyahatte olduğum için sadece kendimi düşünmek zorundayım. O yüzden. <laughs>
Öykü'ye şey aldım. Neden çıkartmıyorsun kanka? Ne var artık? Ne var orada, ne var?
Ben bunu göstermek istemiştim aslında.
Aa, kanka benimki nerede?
Almadın kanka sen.
Aldım.
Kanka alırsın götürüyor.
Ya götürüyor Cengiz'e.
<laughs> Çaktırmadan götürüyor eve.
Yıllardır kullanıyorum arkadaşlar ve çok memnunum yani. Gözenekleri falan arındırdığına çok inanıyorum. Zaten bir şeyin işe yaraması için bence önce inanmanız gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Bir ip var içinde. O ip ne? Bende de var aynısı.
Kanka onu asarsın bir yere falan.
Ha, asmak için tamam. Çok mantıklı yani. Islak kalması gerek. Ya ben internette görüyordum böyle açıkçası. Böyle süngerle işte yüz yıkama şeyini böyle köpürtüyorlar.
Bulaşıkmış gibi köpürtüyorlar hani.
Bulaşıkmış gibi köpürtüyorlardı. Ben de böyle bir şey arıyorum, arıyorum, arıyorum.
Bu arada ben Sleepy kadınıyım arkadaşlar. Ben bütün bravo, bütün evi Sleepy ile bizden kadar bravo.
Sleepy. Evet.
Ama bu sefer dedim ki çok ucuzdu, ben deneyeyim dedim kanka.
Ama Sleepy kadını artık kavram hani mesela bu da aynı kavrama giriyor.
Hani yüzey temizleme mendili.
Yüzey temizleme mendili kadınıyım.
Bir deneyeceğim. Eğer güzelse şimdi deneyeceğim aşağıda. Eğer güzel yüzlüsünü alacağım.
Evet. Beyaz sirke ve karbonat kokusuna bakalım mı?
Kanka benden tabii. Benden beklenmeyecek hareketler vol 2'yi söylüyorum.
Ne?
Ben böyle şeyleri stoklamayı çok severim.
Evet. Evet, anlıyorum. Bu arada aynı şey gibi. Sleepy'nin aynısı.
Sleepy gibi kokuyor.
Sleepy kokuyor yani. Dur bakayım, üretim yerine bakacağım şimdi, kesin aynı yerde üretiliyor olabilir.
Sleepy bu.
Kanka bu nerede üretiliyor? Benim eski evimin yanındaki fabrikada.
Ne?
Derekli Kaya Mahallesi.
Kanka. Direkt fabrikadan çıkış al.
Fabrikadan çıkış Aksan Kozmetik'te üretiliyormuş. Bir şey diyeyim mi?
Tamam kanka, ben şu ticaret sicil numarana kadar vereceksin şimdi.
Yani gerçekten. Kanka bu bir yerde üretilmiyor. Bu ihracat.
İthalat.
İthalat.
Kanka maliye bilgilerini de zorbaladım. Özür dilerim.
<laughs> Evet.
Ben mezunum.
Ha, aynen. Daha onun ötesi yok zaten bu arada.
Likit pudra almış.
Kötü mü? Zorba.
Ben kullanmadım hiç. Aa, kullandık gelin evinde. Gelin evinde kullandık. Yani makyözümüzün pudrası buydu.
Ultra profesyonel pudrası.
Ultra profesyonel.
Arkadaşlar 60 liraydı yani yüzüme sürmek için.
Bu arada gratis indirim var diye Max Factor'ı kaldırmışlar. Ben şok oldum bu arada. Yoksa alırdım kendime pudra stok.
Evet. Evet. Evet.
Bu bir maske sürücü kanka.
Biz indirim stok. Evet.
Aa, bundan ben de alacaktım Pervin.
Evet. Aa, gidersek her bir
Pervin. Hani öyleliyim şu an. Sinirlerim çok laçka olmuş durumda.
Ay bu arada size bir şey anlatacaktım ben ya.
Anlat.
Size bir ıslak mendillerini söyleyince. Ceren'le kahvaltı yaptık biz. Ceren'in yemek odasında. Ceren işte tabakları taşıdı falan, dedim ki sarı bez dedim yıka da ver dedim bana, masayı sileyim dedim. Dedi ki Sleepy.
Hangisi?
Sleepy dedi.
Ben
<laughs> Sarı bez kullanmıyor bir şeyleri silmek için. Yani sofrayı da hani Sleepy.
Sleepy'yle.
Ve alıştım burada galiba ben de Sleepy eve dönünce.
Kanka birincisi çok kolay.
Mutfak bezi de kaldırıyorum yani.
Ya kanka bana daha hijyenik geliyor.
<laughs> Daha hijyenik tabii ki de.
Çünkü tek kullanımlık ve o mutfak bezi yani.
Evet. Ay, gerçekten.
Ben bunu parfüm yapacağım. Pervin'e lütfen alma dediğim o konseydir.
<laughs> Kanka ben bundan çok bitirdim ve gerçekten benim cildime çok iyi geliyor biliyor musun rengi falan.
Hani lütfen alma anne.
Ben seviyorum.
Seviyor.
Seviyorum. Şey rengi de 130 porselen.
Bana iyi gelmedi.
Bana çok iyi geldi kanka.
Bana iyi gelmedi ya.
Bak yarın bunu süreyim.
Bu arada benim cildim her makyaj malzemesi kusmaz kanka gerçekten. Ama mesela bunu kusmuştu.
Süreceğim bakalım. Yorumunu sen yap yarın.
Yorumunuzu yap. Şimdi arkadaşlar Pervin bu aldığı The Press ürünler ile çok güzel, komik, bilgilendirici olmaktan biraz uzak olabilir.
Aa.
Güzel.
Bilgilendirici da olabilir. Yani ne alakası var?
<laughs>
Herkes de bilmiyor bazı şeyleri <laughs> yani burada. Kolay da öğrenmedik yani.
Biz de çirmiş gezekten gelmedik.
Öğreniyoruz beraber. Biz de çevirmiş gezekten gelmedik. Beraber öğreneceğiz işte.
Şaka yapıyoruz kanka, zorbalayalım birbirimizi diye biliyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Bu güzel bakım malzemeleriyle güzel reelsler çekecek, tamam mı?
Ya şimdi çok heyecanlıyım. Çok dandik geldi sanki bana.
Siz de inşallah izleyin. Yani aşağıya bırakacağım Instagram adresini takip edin. Kanka senin takipçilerini yönlendiriyorum senin Instagram adresine.
Evet, teşekkür ederim.
Hani.
<laughs> Ya evet, o konuya değinmek istiyorum.
Ne yapayım hani baktım ki senin o konuya değineceğin yok.
Lütfen videomu izliyorsanız aşağıda link olarak direkt yani tıklıyorsunuz. Hiç Instagram'a girip yazmayacaksınız. Aşağı inin tıkladığınız an TikTok, Instagram, özellikle Instagram <laughs> sayfalarıma gelin.
Bu çok güzel.
Storylerimi izleyin, beni takip edin diyorum.
Evet diyoruz ve videoyu tadında bırakıyoruz değil mi?
Tadına bırakıyoruz ve bitiriyoruz.
Sizce hangimizin alışverişi daha güzel ya da hangimizin alışverişi daha pahalı? Bunları yorumlara bırakın.
Evet, yorumlara bırakıyorum.
Hangimizinki daha pahalı sizce?
Hangimizin daha pahalı?
Tamam, ben bekliyorum aşağı yorumları. Sizi seviyoruz.
Öpüyoruz. Görüşürüz.